Selamlar, merhabalar sevgili dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, Age of Empires Mobile serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün sizlere arkadaşlar test server'dan güzel bir KVK bilgilendirme videosu hazırladım. KVK süreci hem beta'ya hem de globale entegre edildikten sonra, hatta gelmeden önce diyelim biz buna, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, nasıl bir hazırlık içerisinde olmamız gerekiyor, tüm detayları bu videoda. O yüzden sizleri daha fazla burada tutmadan videoya geçiş yapıyorum. Ufak bir vaktinizi rica edeceğim arkadaşlar. Şu an Dijipin üzerinden yılbaşına özel 20.000 TL'lik güzel bir çekiliş mevcut arkadaşlar. Kişi başı 1000 liradan 20 kişiye güzel bir bakiye dağıtımı olacak. O yüzden sizler de bu çekilişe katılmak isterseniz videonun açıklama kısmına linki bırakıyorum. Ekstra olarak Dijipin yılbaşına özel güzel bir indirim daha yapmış arkadaşlar. Burada 30 dolarlık paketi 1032 TL'ye indirmiş. O yüzden buradaki stok bitmeden hızlı bir şekilde kapmanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere konulardan bahsetmeden önce bu biraz düz bir video olacak. Çünkü bilgilendirme videosu. Görsellerle destekleyeceğim bazı konu başlıklarını. En azından sizler de KVK sürecine kadar hem sunucunuzu hem de ittifakınızı güzel bir şekilde organize güç sağlamış olursunuz. Şimdi arkadaşlar, eşleştirme sisteminden bahsedecek olursam rakip seçim süreci 24 saat sürer. Uygun bir rakip bulunamazsa bir pas turu olacaktır. Bu nedenle güçlü olmamız gerekiyor. Hazırlık süreci ise 5 gün boyunca 5 aşamada puan toplamamız ve rakip sunucudan daha yüksek bir puan elde etmemiz gerekiyor. En çok puana sahip sunucu diğer sunucunun imparatorluk şehrine saldırma hakkı kazanıyor. Üçüncü savaş durumu ise arkadaşlar, hazırlık aşamasını kazanan sunucu saldırıya geçer. Saldıran sunucu kazanırsa rakip krallığın liderliğinin kontrolünü ele geçirir. Son olarak yenileme kısmında ise arkadaşlar, bu aşamada kaybettiğimiz birlikleri yenileriz ve KVK etkinliği sona erer. Evet arkadaşlar, eşleştirme aşaması 24 saat sürer. Etkinlik kurallarını, her iki tarafa dair bilgileri, kalan bekleme süresini ve ödül detaylarını görüntüleyebilirsiniz bu aşamada. Dipnot olarak eklemem gereken ise görüntülenen ödüller etkinlik ödüllerinin yalnızca bazılarının ön izlemesidir. Baytur yani pastur ise arkadaşlar, imparatorluk için uygun bir rakip yoksa bir pastur uygulanır. İlgili tüm özellikler devre dışı bırakılır ve pasturu bir ödülleri bir sonraki pazartesi günü saat 24'te e-postanıza gönderilir. Evet arkadaşlar, savaş durumundan bahsedeyim sizlere. İşgal kampları arkadaşlar, bu aşama boyunca her iki tarafında dünya haritalarında işgal kampları görünür. Oyuncular işgal kampının yakınına ışınlanarak karşı haritanın içine geçebilirler. Bir de bunun yanında sınır ötesi ışınlanma var. Sınır ötesi kamp içindeki her ışınlanmada bir adet sınır ötesi ışınlayıcı harcanır.
Bir de ekstra olarak imparatorluk şehrinin etrafında belirli kamplar görünüyor arkadaşlar. Her kamp iki imparatorluktan birine aittir ve oyuncular imparatorluk şehri açılmadan önce veya açıldıktan sonra bir kampın yakınına ışınlanabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sınır ötesi savaşlarda neler yapmalıyız? Sınır ötesi savaşlar kendi biriminiz ve düşman birimi arasındaki seviye farkı en fazla 2 ise geçerlidir arkadaşlar. Geçerli olan savaşlarda düşman birimlerini alt ederek veya yaralayarak ya da tüm sınır ötesi savaşlarda kendi birimlerini kaybederek puan kazanır ve birim seviyelerine göre ödüller alırsınız. Peki önceden imparatorluk şehrine nasıl ışınlanabilirim? Arkadaşlar, şehir açılmadan 30 dakika önce hazırlık aşamasında ilk 3'e giren ittifakların üyeleri hızlıca sizlere daha demin bahsetmiş olduğum imparatorluk şehrin etrafındaki kamplara ışınlanabilir. Böyle bir avantajı oluyor. Peki bu savaştaki yarışma mantığı nedir? İmparatorluk şehri açılınca her iki imparatorluğun da oyuncuları belirlenen kampların yakınına ışınlanabilir. Ardından da ittifak üyeleri saldırıya geçebilir ve imparatorluk şehrini işgal etmeye çalışabilirler. Zafere ulaşma kuralları ise arkadaşlar normal imparatorluk şehri gösterisinin kurallarıyla aynıdır. Peki savaşı yaptık. Bunun zaferinde ne oluyor diye soracak olursanız, İmparatorluk şehrinin kontrolünü ele geçiren imparatorluk, yenilen imparatorluğun toplam puanının %20'si kadar ek puan kazanır ve bu puan kendi toplam puanına eklenir. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Bu durum güzel bir nokta. Peki imparatorluk şehri konumları nasıl olacak? İşgalciler kazanırsa eğer arkadaşlar, atanmış kralları her iki imparatorluğa da hükmeder ve görevliler atama, görevden alma, ödülleri dağıtma ve beceri kullanma yetkilerine sahip olurlar. İşgalciler bunu yapabiliyor, unutmayın. Savunucular kazanırsa kendi kralları sadece kendi sunucusuna hükmeder ve yönetir. İşgalcilerin imparatorluk şehri ise herhangi bir hükümdar veya görevli olmadan kalmaya devam eder ve arkadaşlar bu bir bay turu kabul edilir. Peki her şeyi yaptık ve sınır ötesi sonucunda, savaş sonucunda ne olacak? Savaş aşaması sona erdikten sonra her iki haritadaki tüm kamplar ortadan kaybolur ve sınır ötesi oyuncular tekrar kendi sunucularına gönderilir.
Fakat sınır ötesi kısıtlamaları var arkadaşlar. Bazı etkinliklerin sınır ötesi durumundayken de başlatılamayacağını veya ilerleyemeyeceğinizi sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz tabloda arkadaşlar savaş sonucunu kazananların buradaki ödülleri. Şurası kişisel ödül kısmı, şurası ittifak ödülü kısmı, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, son olarak sizlere yenileme aşamasını anlatayım. Birim yenileme nedir arkadaşlar? Bu aşamada oyuncular savaş sırasında düşman imparatorluklarında kaybettikleri birimleri yenileyebilirler. Yenileme oranı ise birim yenilemenin bir taban oranı ve bir maksimum limiti bulunur. Bu oran karşılıklı yardım yoluyla veya ek düşen birim yenilemesi için yenileme jetonları satın alarak arttırılabilir arkadaşlar. Karşılıklı yardım olarak da bu aşamada valiler müttefikleriyle veya dostlarıyla yenileme yardımı alışverişinde bulunarak yenileme oranlarını maksimum limite kadar arttırabilirler arkadaşlar. Son olarak etkinlik hesaplaması ise arkadaşlar bu aşamada kazanan her iki imparatorluğun toplam puanlarına göre belirlenir ve tüm valiler etkinliğe katılım ödülleri posta yoluyla alırlar. Yani şurada görmüş olduğunuz. Yeniden dağıtım ise etkinliğin sonunda düşen birimlerini zamanında yenilemediysen veya madalyalarını zamanında almadıysan yenileme oranına ve madalya sayına göre madalyaların yeniden verilir arkadaşlar. Evet, KVK sürecinde dikkat etmeniz gereken noktalar, hususlar bunlar arkadaşlar. Bunlara özverili şimdiden hazırlığınızı yaparsanız KVK zamanı güzel bir savaş geçireceğinizden şüphem yok. O yüzden bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın.